Kontenjan şokunu yaşıyoruz. Sizler de soruyorsunuz hocam o bölüm ne oldu, bu bölüm ne oldu diye. Bütün bölümlerin TYT, eşit ağırlık, sayısal, sözel, dil, hangi bölüm geçen sene ne kadardı kontenjanı, bu sene ne kadar, yani ne kadar artmış veya ne kadar azalmış, hepsi var arkadaşlar. PDF dosya şeklinde Ünsal hocamız hazırlamış, sağ olsun üstad. Bu dosyalara girip o merakınızı giderebilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bu kontenjan düşüşü bir domino etkisi yaratacak. Yani sıralamalarda bu yıl inanılmaz değişimler olacak. Kontenjan düşüşü çok olan bölümlerde özellikle. Yani kritik bir tercih süreci bizleri bekliyor. O yüzden takipte kalın. Ben her türlü analizi yapıyorum ve yapacağım. Tüm bölümler için, tüm sıralama aralıkları için nasıl tercih listeleri oluşturuluru anlatacağım. Abone olun, bildirimleri açın, kafanız rahat olsun. Tıpta %50'lik azalma diyorlardı. Ben bırakın %50'yi, azalma bile olmaz demiştim. Nitekim artmış tıpta. Ama dişte düşüş var çok ciddi. Yine hukukta inanılmaz bir düşüş var. 4100 kişilik bir düşüş. İktisatta yine ona keza 1300. İşletmede de çok düşüş vardı. Özel eğitim çok soruyordu arkadaşlar. Hemen şöyle özel eğitimi de bulabilirsek hızlı bir şekilde. Tarih. Evet, özel eğitim ne olmuş bakalım. Özel eğitimde 141 kontenjan artmış. İyi, Allah'tan onu düşürmemişler. Okul öncesinde düşüş var. Sinema, televizyon yine onlarda da düşüş var. Dediğim gibi dil de var arkadaşlar. Dil, TYT hepsi var bu dosyaların. Site linkini yorum açıklamalara bırakacağım. Siteye girdikten sonra buradaki PDF dosyalarının tamamını orada bulabilirsiniz. Oradan bakın bir merak ettiğiniz bölümleri. Ama dediğim gibi bu yıl tercihler çok hani bunu korkutmak için söylemiyorum tabii ki de sizlere. Birlikte yapalım veya güvendiğiniz, tanıdığınız bir rehber öğretmeniniz varsa onunla birlikte yapın mutlaka. Çünkü bu yıl tercihler bu kontenjan düşüşünden dolayı en yukarıdan aşağıya doğru bir domino etkisiyle büyük değişiklik yaşayacak gibi görünüyor.